I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's every
But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mide Fizz aldım. Bu el balık oynuyoruz. Ama hamsi balığı değil arkadaşlar, bu bir tık köpek balığı bizim Fizz'imiz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şimdi arkadaşlar karşımızda Zed var. Zed matchup'ını iyi oynayan kazanıyor. Bu arada Zed OTP bütün kostümleri açık, mavi yanıyor gördüğünüz gibi. Kostüm ismi mavi yazılı. Evelynn de OTP, Kai'Sa da OTP. Bu arada VPN ve Avrupa serverındayız şu anda. Top 2 Singed gelmiş bizim takıma da. Bayağı yüksek elodayız arkadaşlar şu anda. Bu karşıdaki ADC'yi biliyorum. Bayağı iyi oynuyor çocuk. Karşı mid jungle ve ADC triolar muhtemelen. Emirhan Sikeli ile duo girdik arkadaşlar ve maç başladı. Maça biraz fokuslanalım. Emirhan'la kasıyoruz arkadaşlar. Bu sezon biliyorsunuz. Şimdi karşımızda Zed var. Abi Zed matchup'ını iyi oynayan kazanacak. Şöyle bir ward atacağım kuşlara. Evelynn'i görmek istiyorum arkadaşlar. Rakip de Evelynn varken rakip canavarları wardlamayı sakın unutmayın. Çok önemli. Şimdi lane'e hızlıca girdim. W ile pushlamak istiyorum lane'i. Zed bir level'da güçsüz olacağı için gelmedi. Mantıklı. Hemen push üstünlüğünü aldım. Kuşlara vurup rakip ormancıyı göstereceğim. O bu arada Evelynn golemden başlamış. Red'i de almadı daha. Full clear atıyor üste. Yani üst scuttle alacak. Zed takas istiyor. Bayağı bir dürtüştük. O bir tık daha iyi çıktı. Çok iyi. İlk kan geldi. Singed birebir de Mundo'yu kesmiş. Şimdi fiziksel hasar şampiyonla çok uzun süre takasa girerseniz arkadaşlar yenilirsiniz. Bizim elimizde fiziksel hasar yok. Hemen çıkıp erik yiyoruz. Evelynn üst yengeci isteyecek. O Singed kesemedi.
Çok iyi kanka, oyna oyna, flash yok. Flash yok. Oha. Zed'in de flash yok. Yat oğlum aşağı. Çok iyi be. Emir bayağı öne geçti. Kanka beni kesecekler diye iki flash attılar. 2 ve 2 kazandık burada. Bayağı worth oldu bu takas. Şu an Scuttle fight'ını kazandık. Emir'de kaldı killer ama problem yok. Evelynn ve Zed'de flash yok şu anda. Güzel. Şimdi Zed'i kesebilirim arkadaşlar. Flash yok. Bizim de flash'ımız yok ama flash'a çok gerek de yok. Alt Scuttle'da savaşırız kanka. Geliyorum. Zed burada. Zed 5 değil. Ben Zed'i kesebilirim. Yat oğlum aşağı. Çok iyi kanka, ben Zed'i kestim. Aşağıda ne oluyor? Canım çok az. Ben gelemem oraya. Burayı pushlayıp hemen base atmam lazım. Aşağıyı luzladık ya. Abi keşke aşağı move'lasaydım. Nasıl bu kadar ağır luzladık aşağıyı? Oha, yukarıda Singed. Lan kazandığı lane'i geri düştü. İki kere öldü Singed Mundo'ya. Bir de top 2 Singed bu. Ulan ya, mevzuya bak. Zed'miz. Zed kayıp hala. Burada pink totem var. Bunu keselim. O Zed aşağıda kime giriyor Zed şu an? Of, hasar yemedi abi. Zinza ultisi çok broken. Geliyorum aşağıya. Evelynn, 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 Evelynn. Yat oğlum aşağı Evelynn. Kesebilir miyiz burayı? Yok yok yok. Aa, Zed'in W'su yok. Aa, boçlayamadı. Yat oğlum aşağı. Çok iyi oyun. Zed'in var ya oyununu bitirdim arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Zed'e şu an oyun oynatmıyoruz. Adam OTP Zed. Kai'Sa'yı kesebilir miyiz? Gel bakayım. Ultisi duruyor daha. Oha, bitkinliği de duruyor. İyi bari Kai'Sa'yı kesmemiz çok iyi oldu var ya, bu Kai'Sa yoksa taşıyacak maçı. Oo, Evelynn flash attı. Singed yine öldü. 1-3 oynuyor Singed.
Rabadonumuz bitti. Şapkayı taktık kafamıza. Şu an bayağı güçlüyüm ben arkadaşlar. 3-0-3'e gelmiş skorum. Ben bu takımı taşırım gibi ya. Zed'in oyununu bitirdim bak. Ben çok öndeyim. Zed hiçbir işe yaramayacak. Ama Singed'ımız intliyor. Rakip ADC daha iyi bizim ADC'den. Bir tık sıkıntı late bu oyunun. Geliyorum oraya. Ultim yok. 10 saniye ultim. 10 saniye ultim. Ah Zed flash. Kestin mi Zed'i? Kestin onu. Hadi Red'i ölecek. Çok iyi. Ejder var. Ejder'e girsek hemen. Aa Evelynn geliyor. Evelynn geliyor. Kes bu Evelynn'i. Yat oğlum aşağı Evelynn. Çok iyi. Ejderi al hemen. Ejderi al. Ben zonluyorum. Ejderi al. Çok iyi be. Kayısa geliyor. Lan Kayısa. Kayısa'yı görün. Kayısa'yı görün. Ulti attı Kayısa. Şuradan erik yiyeceğim. Tamam çıkalım buradan. Doğdular, doğdular, doğdular. Geri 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 geri. Geri geri geri. Şu mid'e vursak bir tık. Singed'in gülüşe bak. <laughs> Abi Singed öldü ki. Şaka gibi ya. La bu çocuk ne kadar kötü oynuyor. Bu nasıl top 2 Singed? Ölüp duruyor çocuk. 4 kere öldü ya. Dakika 4'te. 5 dakikada 4 kere öldü. Çok kötü oynuyor. Yukarıda ne oluyor? Kesebilecek mi onu? Çok iyi. Evelynn aşağı geliyor bu arada. Ben şuradan Zed'i kessem. Of ultisi var. Yat oğlum aşağı Zed. Oo Evelynn bana döndü. Kuleye ölsem. Aynen. Evelynn'e asist gitti ama. Neyse Evelynn'in almasından iyidir kili. Benim shutdown vardı arkadaşlar. Evelynn'in almasından iyidir. Kim kesecek? Of Singed sonunda bir işe yaradı. Evelynn'e gitseydi bu kill daha kötüydü bence. Shutdown. Zed'e verdim. Bence daha iyi oldu ya. Direkt Zhonya'yı çekelim. Bu arada Zhonya da harbiden iyi zamlanmış. 1K gold çok yüksek ya Zhonya için. Herkes Zhonya çıkıyor diye 1K yapmışlar Zhonya'yı. İtem alırız lan o paraya. Çok geç çıkıyorum normalde de. Oy. Kayısı'nın ultisi var. Kayısı'yı görün. Kayısı'yı görün. Öl artık. Abi adam nasıl kayıtlıyor ya.
Kai'Sa flash ultisi duruyor. Adam geliyor mid'e. Bak kulelerini almış bot lane. Gelmiş mid'e, beni geri düşürdüler ya. 2v1'de kestim. Bayağı word ama o Kai'Sa bizim başımıza bela olacak da hadi hayırlısı bakalım. Anti-heal çektim ben direkt. Mundo'ya da lazım arkadaşlar anti-heal. Çok fena can yeniliyor biliyorsunuz Mundo. Kai'Sa da aynı şekilde. Oy Zed Morgana'yı tekledi. Güzel bubble geldi Nami'den. Oynayabiliriz burayı. Jhin ulti açtı. TP geliyor ama TP geliyor. Dikkat et. Çıkabilecek mi? Güzel Nami, yat oğlum aşağı Nami, gel buraya. Nereye kaçıyorsun sen? Kimde kaldı o kill? Singed'de kaldı ya. Kanka 5 saniye ultim ama çok dip burası ya. Buradan çıkabiliriz. Kai'Sa'ya fokuslasak. Buradan bir şey çıkmaz. Kuleleri de var. Çık çık çık. İki kule arası fightlanmaz ya. Sal burayı. Hemen mid'i pushlayıp base atsak çok iyi olacak. Şurada base'i koymamız lazım da. Pırıltı bitti. Pırıltıyı almam gerekiyor arkadaşlar. Pırıltının muhabbeti de bir skill attığınız düz vuruş. Mesela Q'yu attım düz vuruş. QW'da zaten direkt patlıyor. E düz vuruş. Ulti düz vuruş. Pırıltıyı her skill'le patlatabiliyorsunuz. Ekstra hasarını. Pırıltı çok iyi item. Bazı hero'lara da iyi gidiyor. Fizz'de olduğu gibi. Şimdi mid'i pushlayacağım ben. Burası SS. Zed nerede? O Zed de aşağı geliyor muhtemelen. Ben de yürüyorum. Evelynn yine kesti. Shutdown'u aldı Singed'ın. Geliyorum buraya.
Bunu bana görmek ister misin?
Kestiler. Kuleyi açalım hemen. Aha, Evelynn arkada. Canı çok az. Yakalayabilir miyiz o Evelynn'i? Oğlum yakala lan o Evelynn'i. Nereye gitti o?
Şıp diye.
Lan nereye kayboldu bu Evelynn? İki kule arasından geçti herhalde ya. Evelynn iyi oynuyor bayağı. O Evelynn Zed bende. Evelynn yat oğlum aşağı sen. Öldü o. Çok iyi be. 3 kişinin arasından Evelynn'i kesip çıktık. Abi bu Fizz. Ne dedim arkadaşlar size? Bu Fizz hamsi değil, köpek balığı. Oyunda şu an ekstra yapmaktan harbiden ciğerim soldu.
Hadi gidelim.
Herald'ı base'e bastık. Alev ejderi var. Yukarıda kim savaşıyor? Mundo ile Singed yukarıda savaşıyor. Singed'ın ejdere gelmesi lazım bu arada. Oo, Zed yukarı gitmiş. Hemen ejderi almamız lazım. Kanka burada Kai'Sa fokuslayın. Kai'Sa. Ha, Kai'Sa. Kai'Sa sattı. Kes bunu. Çok iyi. O bitkinliği kim attıysa çok iyi. Of, ultisini çok iyi dodge'ladım Evelynn'in. Var ya, o ultiyi dodge'lamasam shutdown artı double buff gidiyor. Çok iyi time'da dodge'ladık. Güzel oldu. Bu oyunu kopardım ya ben. Bu oyun daha buradan dönmez herhalde. İki ejder olduk. Kafa kafaya gidiyor oyun. Bizim ADC çok etkili değil şu an oyunda. Oo, Zed kesti yine. Of, flash attı ya abi. Nami'nin flash'ı yok. Oo, Mundo da flash attı.
Para görmek ister misin?
O Mundo ile uğraşılmaz abi. Mundo'yu salın, kendi halinde oynasın. Kumda oynasın Mundo. Mundo var ya, çok bait bir hero arkadaşlar. Aşırı bir can çalması var Char'ın.
Akıntı yön değiştirir.
Ben böyle bir saçma bir hero görmedim. Şu çıktığı hero'lara baksana. Ben bu adama damage vuramam. Bak hiçlik değneği çekeyim yine vuramam. Ruh gömleği artı doğanın kudreti bitirmiş. Yani o adam var ya, imkansız ölmez ya bana. Sabaha kadar vurayım kesemem o adamı. Bak Mundo geliyor. Ben yukarı çıkıyorum. Ölme lan Singed. Singed'in kesmesi lazım Evelynn'i ya. Niye bu kadar zorlanıyor anlamadım. O Singed öldü. Of, çok iyi flash. Zed gel bakayım buraya oğlum. Bıraktı. Yat oğlum aşağı. Zed'e var ya bak arkadaşlar. Bu adam Zed OTP. Benim karşımda Zed oynayacak bir tane OTP Zed yok arkadaşlar. Benim main'imi aldırmıyorlar bana, beni sinirlendiriyorlar.
Gidelim.
Ben size Zed oynatır mıyım ya? Adam benim main'imle bana artistlik yapıyor.
Buzlu derinliklere.
Al bu kuleyi de.
Maske.
Çıkalım buradan. Sal burayı kanka. Güzel. Geliyor mu onlar? Aa, Evelynn ne yapıyor? Of, bitkinliği yedim. Ultiyi de dodge'ladım Evelynn'in. Çıkalım buradan. Bak bura kötü. Bura kötü abi. Bura eksiyiz eksiyiz. Çıkın artık. Daha vurmaya çalışıyor. Ya ben her türlü çıkarım. Siz çıkın. Siz çıkın. Siz çıkın. Oy, ben de öldüm.
Ya yok böyle bir şey. Adamlara var ya bak, lose olduğu belli buranın. Shutdown verdik. Bakın. Abi Singed yok. Bir şu minimap'e bir bakın ya. Ya niye böyle oyuncularla oynamak zorunda kalıyorum? O Singed de öldü. Ne yapıyor Singed? Katliam yedik. İşte oyunu sattığımız yer burası. Rakip var ya inanılmaz shutdown topladı. Zed neredeyse benimle aynı golda gelmiş. Bakın arkadaşlar, o Zed 0-4 mü 0-5 mi ne başladı oyuna. Adam benim karşımdan gitti. Bir Singed'ı kesti, bir Morgana'yı kesti, bir Jhin'i kesti. Adam oyuna döndü. İnanılmaz bir durum ya bu. Ya oyun kazanmak için daha ne yapmamız gerekiyor anlamadım ben. Ne yapmam gerekiyor? Şu Blue'yu bir alayım da. Bekleme süresini kısaltmam lazım. Bir de manası çok çabuk bitiyor Fizz'in. Eskisi gibi değil artık ya. Manası çok hızlı bitiyor. Ben anlamadım. Bak ben push atıyorum. Ben siz fightlarsanız lose'layacağız maçı. Görüyorsunuz değil mi? Bak o kadar önde üstünlüğümüz var. Bir fight'ta ya tek bir hatada oyun ne hale geldi. Şu an rakip bayağı sıkıntı. Of, TP geliyor. Mundo var ya çok iyi TP'ler atıyor. Singed ortalığı karıştırıyor ama Kai'Sa iniyor yukarıdan. Bak ben yokum fight'ta. Çok dip orası. Geri çıkın. Salmanız lazım orayı artık. Bayağı yüksek elo bir maç oluyor arkadaşlar şu an. Oyuna biraz fokuslanmamız lazım yoksa gidecek maç. Karşı ADC efsane oynuyor ya. Beğendim çocuğu harbiden. Ejder 20 saniye, okyanus çıkacak. Ben okyanustan önce şurayı bir tur daha pushlarsam var ya muhteşem olacak. Buraya gelen yok. Gelen olursa keserim ben direkt zaten. Base atıp geliyorum ejdere. Kai'Sa'yla hiç uğraşmasak daha iyi ya. Kai'Sa ejdere çok uzak. Başlamamız lazım ejdere şu an. Başla ejdere kanka. Başla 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 başla. Rakip gelmeden keselim. Evelynn'i ben teklerim. Evelynn'i bulabilirsek, tarayıcım da yok ama uf, ultimi kaçırdım. Çok kötü oldu bu. Ama Zed'i fight'a sokmam. Ejder'i aldık, çok iyi. Zed yat oğlum aşağı, öldü o Zed. Zed'i fight'a sokmadık. Bu çok iyi oldu lan. Ben Zed'e fokuslasam daha worth. Bu Mundo ölmez. Mundo'ya vurma. Mundo'yu sal. Mundo'yu sal. Oğlum Mundo iyi demeyi çattık lan Mundo'ya.
Kim kaçtı? Kayısı kaçtı. Katliam attık neredeyse. Çok iyi. Baron almamız lazım. Ne yapıyor oğlum bu bot lane? Gelin şu barona. Kayısa yukarıda. O Kayısa'yla bir savaşsak, bir limit test yapmak istiyorum. Of, E'yi kullandım ya. Ben ne yaptım? Ya E'yi kullanmasam kesiyordum bu arada var ya. E'yi minyona attım adam aşağıda diye. My bad, my bad. Bak 17 dakikadır ilk defa hata yapıyorum arkadaşlar. O da rehavetten işte. Oyunu kazandık rehavetine girdim. Rakip hemen cezalandırdı. Bak 17 dakikadır ilk hatamı yaptım harbiden. Yani 3 kere daha öldük ama hatalı ölümler değildi onlar. Şu an ilk defa hata yaptım. E'yi ya E cooldown'dayken savaşamam. Kayısa'nın ne kadar hasar vurduğunu görüyorsunuz. Normalde var ya, ben bu kadar öndeyken o Kayısa'yı teklemem lazım da Zhonya bastı. Çok fena hasar vurdu bize Kayısa. Kayısa hibrit build çıkıyor arkadaşlar. Çok fena bir build bu. Harbiden çocuk biliyor ya Kayısa'yı. Kayısa böyle oynanır işte. Orada ne oluyor? Singed öldü mü? Aha çıktı mı? Uf, Kayısa bitkinlik geldi. Allah'tan bitkinliğimiz var Kayısa'ya, yoksa o Kayısa yok edecekti orayı. Ölsün Kayısa artık. Güzel. Geliyorum oraya. Yavaş oyna biraz. Gel gel gel, burası win, burası win. Zhonya bastı Evelynn. Evelynn'e Zhonya'yı çıkardık artık. Ve maçın sonuna geliyoruz burada. Katliam attık. Gel abi, FF verecek mi rakip? Bakıyorum. Yoksa bitirmemizi mi izleyecekler? Bitirmemizi izleyeceğinize. Yatın oğlum aşağı. Evet arkadaşlar, bayağı keyif aldım ben bu maçtan. Çok yüksek elo bir maç oldu gerçekten. Avrupa server bayağı sağlam bir maçtı. MVP olmuşuz. Emirhan'a bir beğeni atalım. Hasarımıza bakalım. 23K hasar, çok iyi oyunda. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.